Şu an kalbinde bir ağırlık var değil mi? Belki adını koyamadığın bir sıkıntı, belki de omzuna çöken dünyanın bütün yükü, nefes almak zorlaşıyor, kelimeler boğazında düğümleniyor. Çevrende insanlar olabilir ama sen kendini görünmez bir fanusun içinde yapayalnız hissediyorsun. İçinden bir ses sürekli neden ben diye soruyor. Neden bu imtihan bitmiyor? Peki ya bu video karşına tesadüfen çıkmadıysa? Ya bu, o sorularına bir cevap, o daralan kalbine bir ferahlık ise? Ya Rabbinin tam da şu an duyman gereken, kalbine şifa olacak bir mesajı varsa? Sakın kapatma. Çünkü bu mesaj senin için. Bazen hayat bizi en savunmasız anımızda yakalar. İçimizin daraldığı, yolların kapandığı, duaların gökyüzünde asılı kaldığını zannettiğimiz o anlar, işte o anlar, Allah'ın bize en yakın olduğu anlardır. Bu videoda, o daralmanın ardındaki sır perdesini aralayacağız. Rabbinin sana gönderdiği üç ilahi mesajı birlikte dinleyeceğiz. Bu bir ders değil, bir sohbet. Bu bir vaaz değil, kalpten kalbe bir fısıltı. Hazırsan omuzlarındaki yükü bir kenara bırak ve sadece dinle. Çünkü Rabbin konuşmak istiyor. Peki neden? Neden bu daralma? Neden bu sıkıntı kalbini bir mengene gibi sıkıştırıyor? İlk aklına gelen, bunun bir ceza olduğu mu? Yaptığın bir hatanın bedeli mi? Dur. Önce bir nefes al. Şeytanın fısıltılarına kulağını kapat ve gerçeği dinle. Hiçbir usta demirci, ham demiri alıp ateşe atmadan ondan keskin bir kılıç yapamaz. Ateşin en harlı yerinde dövülür, çekiçle vurulur, suya sokulur. Dışarıdan bakan biri için bu bir işkencedir. Ama usta bilir ki, demir ancak bu ateşle saflaşır, bu darbelerle şekil alır ve bu suyla çelikleşir. Belki de yaşadığın bu sıkıntı, Rabbinin seni daha güçlü, daha parlak, daha değerli bir kul yapmak için yaktığı imtihan ateşidir. Unutma, Allah sevdiği kulunu imtihanla sınar. Çünkü imtihan, kulun Rabbine en çok sığındığı, en samimi duaları ettiği, ona en yakın olduğu zamandır. Peygamber Efendimiz, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Müminin durumu ne hoştur, her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde sabreder, bu da onun için hayır olur. Gördün mü? Omuzlarındaki bu yük, eğer sabredersen, senin için bir hayra dönüşebilir. Gel, bir an için sabır kahramanı Hazreti Eyüp aleyhisselam'ı düşünelim.
O, zengin, sağlıklı, çok sayıda evladı olan, herkes tarafından sevilen, Allah'a şükreden bir kuldu. Sonra imtihan başladı. Önce bütün malını, sürüsünü, servetini kaybetti. Sabretti, veren de o, alan da o, dedi. Sonra evlatlarını birer birer kaybetti. Yüreği yandı ama yine sabretti, yine Rabbine sığındı. Sonra en zor imtihan geldi. Vücudunu içten ve dıştan yaralar sardı. Öyle ki insanlar ondan uzaklaşmaya, onu yalnız bırakmaya başladı. Tek bir şikayet kelimesi çıkmadı ağzından. Sadece Rabbine sığındı ve o meşhur duasını etti. Ya Rabbi, bu dert bana iyice dokundu. Sen, merhametlilerin en merhametlisisin. O malını değil, Rabbini kaybetmekten korkuyordu. Ve bu imtihan onu Allah'a her zamankinden daha çok yaklaştırdı. Sonunda ne oldu? Sabrının mükafatı olarak Allah, ona sağlığını da ailesini de servetini de kat kat fazlasıyla geri verdi. Senin sıkıntın, belki de Rabbinin seni ne kadar sevdiğinin, seni kendine ne kadar yakın istediğinin bir fısıltısıdır. Belki de bu daralma, kalbindeki pası silmek, seni arındırmak ve daha parlak bir sabaha hazırlamak içindir. Ve şimdi, hazırsan Rabbinin ilk mesajını dinle. O sıkıntının en derin anında, insan kendini kainatta yapayalnız hisseder. Odadaki herkes konuşur ama sen kimseyi duymazsın. Telefonun yüzlerce insanla dolu olabilir ama arayacak tek bir kişi bulamazsın. Çığlık atmak istersin ama sesin çıkmaz. İşte o anlarda şeytan fısıldar. Kimse seni anlamıyor. Rabbim bile sesimi duymuyor, diye düşünürsün. İşte tam o anda, o derin yalnızlık hissinde Rabbinin sana ilk mesajı gelir. O sana fısıldar, kullarım sana beni sorduklarında, bilsinler ki ben şüphesiz onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Durdun mu bir an? Hissettin mi bu cümlenin gücünü? O sana çok yakın. Sen onu uzaklarda ararken, o seninle beraber. Hatta başka bir ayette şöyle buyuruyor, o yakınlığın derecesini anlatmak için. Andolsun, insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne fısıldadığını biliriz. Ve biz ona şah damarından daha yakınız. Şah damarından daha yakın. Bu ne demek biliyor musun? O, senin en gizli düşüncelerini biliyor. Kalbinin en derinindeki sızıyı, kimseye anlatamadığın acını hissediyor. Geceleri yastığa döktüğün sessiz gözyaşlarını görüyor. Dudaklarından dökülmeyen ama ruhunu yakan duanı işitiyor. O, işte orada, seninle. Hazreti Yunus aleyhisselamı bir kez daha, daha derinden hatırlayalım.
Kavmine kızıp görevini terk etmişti. Bir gemiye bindi, fırtına koptu. Kura çekildi ve denize atıldı. Onu dev bir balık yuttu. Şimdi manzarayı hayal et, üç katlı bir karanlığın içinde, gecenin karanlığı, denizin derinliklerinin karanlığı ve balığın karnının karanlığı. Çaresizliğin, imkansızlığın ve yalnızlığın en dibiydi orası. Orada onu kim duyabilirdi ki? Kim kurtarabilirdi? Ama o, umudunu kesmedi. O karanlığın içinden Rabbine seslendi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yani, senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan uzaksın. Şüphesiz ben zalimlerden oldum. Ve o dua, o teslimiyet dolu fısıltı okyanusları aştı, katmanları geçti, arşa ulaştı. Allah, en imkansız yerden yapılan o duayı işitti ve balığa emretti. Balık, onu sapasağlam bir şekilde karaya bıraktı. Şimdi kendine sor, senin karanlığın bir balığın karnından daha derin olabilir mi? Senin sessizliğin, denizin dibindeki o fısıltıdan daha duyulmaz olabilir mi? Asla. Yeter ki sen seslen. O, seni duyuyor. Sen yalnız değilsin. Bu, Rabbinin ilk mesajıydı. Şimdi gelelim Rabbinin ikinci mesajına. Belki yalnız hissetmiyorsun ama umutsuz hissediyorsun. Yaptığın hatalar, tekrar tekrar düştüğün günahlar, bir türlü kabul olmayan dualar, belki de artık benden bir şey olmaz, Allah beni affetmez, bu kapı bir daha açılmaz diye düşünüyorsun. Kendi kendine bir hüküm verdin ve umudunun ipini kendi ellerinle kestin. Şeytanın en büyük zaferi, bir kulu Allah'ın rahmetinden ümit kestirmektir. Eğer böyle hissediyorsan, bu ikinci mesaj tam sana göre. Rabbin, bütün kainatı titreten o rahmet dolu sesiyle, özellikle senin gibi kullarına şöyle sesleniyor. De ki, ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu, bir davettir. Bu, bir müjdedir. Bu, en günahkar kuluna bile açılan sonsuz bir rahmet kapısıdır. Sen kim oluyorsun da Allah'ın rahmetinden ümit kesiyorsun? Sen kim oluyorsun da Allah affederim derken beni affetmez diyorsun? Ne kadar büyük hata yapmış olursan ol, onun rahmeti senin günahından daha büyüktür. Kıssaların en güzeli olan Hazreti Yusuf aleyhisselamın hayatını düşün. O, en sevdikleri, öz kardeşleri tarafından bir kuyuya atıldı. Umut bitti mi? Hayır. Oradan çıkarıldı, bir köle olarak Mısır'a satıldı. Onuru gururu ayaklar altına alındı. Umut bitti mi? Hayır. Efendisinin evinde iftiraya uğradı. En güzel çağlarını, on yıldan fazla bir süreyi zindanın karanlığında unutulmuş bir şekilde geçirdi.
Yıllar, yıllar geçti. Umut bitti mi? Hayır. Her kapı yüzüne kapandı, her yol tıkandı. İnsanların gözünde her şey bitti gibi görünüyordu. Ama o, Allah'ın rahmetinden ve planından asla ümidini kesmedi. Ve sonunda ne oldu? Kuyuya atılan o çocuk, zindanda unutulan o genç adam, Mısır'a sultan oldu. Allah, kapanan her kapının yerine, hayallerinin bile ötesinde bir kapı açtı. Belki senin için de bir kapı kapandı. Belki bir işini kaybettin, belki bir sevdiğinden ayrıldın, belki bir hayalin suya düştü. Sakın her şey bitti deme. Belki de o kapanan kapı seni daha büyük bir felaketten koruyordu. Belki de Allah senin için çok daha hayırlı, çok daha güzel bir kapıyı açmak üzeredir. Yeter ki sen onun rahmetinden ümidini kesme. Bu da Rabbinin ikinci mesajıydı. Ve şimdi Rabbinin son mesajına geldik. İlkinde yalnız olmadığını anladın. İkincisinde umutsuz olmaman gerektiğini öğrendin. Peki şimdi ne yapacaksın? Bu bilgileri kalbine nasıl indirecek? Bu huzuru hayatına nasıl taşıyacaksın? İşte üçüncü mesaj sana bunun yolunu gösteriyor. Bana güven. Bu her şeyin anahtarıdır. Allah'a güvenmek, O'nun planına teslim olmak. Çünkü O, senin göremediğini görür, senin bilmediğini bilir. Allah'ın planına güvenmek, üç temel direk üzerinde durur. Sabır, şükür ve tevekkül. Sabır, sadece dişimizi sıkarak pasifçe beklemek değildir. Bu, çaresizlerin sabrıdır. Müminin sabrı ise güzel bir sabırdır. Tıpkı bir çiftçinin toprağa ektiği tohumun filizlenmesini beklemesi gibi. O sadece oturup beklemez. Tohumun büyüyeceğini bilir, yağmura güvenir, güneşe güvenir. Sabır, zorluğun içinde bile bir hayır, bir hikmet arama çabasıdır. O acının seni daha iyi bir insan yaptığına, seni Rabbine yaklaştırdığına inanmaktır. Şükür sadece büyük nimetler geldiğinde elhamdülillah demek değildir. Şükür bir sanattır. En zor anında bile hala alabildiğin bir nefese, içebildiğin bir yudum suya, bu videoyu izleyebilen gözlerine şükredebilmektir. Odak noktanı elinde olmayanlardan, elinde olanlara çevirmektir. Bunu yaptığında kalbindeki o daralmanın nasıl hafiflediğini, o kara bulutların nasıl dağılmaya başladığını göreceksin. Ve son olarak tevekkül, tevekkül tembellik değildir. Peygamberimiz, deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et buyurmuştur. Elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra, tohumu toprağa ektikten, deveni sağlam kazığa bağladıktan sonra, gerisini kainatın sahibine bırakmaktır. Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı düşün.
Nemrut onu mancınıkla ateşe fırlatırken, Cebrail aleyhisselam gelip bir ihtiyacın var mı diye sordu. Hazreti İbrahim'in cevabı, tevekkülün zirvesiydi. Senden bir isteğim yok. Rabbim halimi görüyor ya, o bana yeter. Ve o anda söylediği dua şuydu: Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. İşte bu teslimiyet üzerine Allah ateşe emretti. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Sen üzerine düşeni yap, sonra kalbinle hasbunallahu ve nimel vekil de. O zaman göreceksin ki, seni yakacağını sandığın ateşler bir gül bahçesine dönebilir. Unutma, bu sıkıntı geçici. Ama Rabbinin sana olan sevgisi ve yakınlığı kalıcı. O daralma, seni ona çağıran bir davetiyeydi. Ve sen bu davete icabet ettin, bu videoyu sonuna kadar dinledin. Şimdi, omuzların daha hafif, kalbin daha ferah, değil mi? Şimdi, hep birlikte kalplerimizi açalım ve şu duayı edelim. Ya Rabbi, kalplerimizdeki sıkıntıları gider. Bize yalnız olmadığımızı, rahmetinin her şeyi kuşattığını ve senin planının en hayırlı plan olduğunu unutturma. Bizi imtihanlarında sabreden, nimetlerine şükreden ve sana hakkıyla tevekkül eden kullarından eyle. Bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, yorumlara bir amin yazarak bu duaya ortak olabilirsiniz. Bu huzurun daha fazla kalbe ulaşması için videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.